Pardon. Kanka ben şundan hissettim ya. Kemal çalışmıyor. Çalışıyordu, bozdun oğlum. Aleykümselam. O zaman onu açtım da bakacağım şimdi ona Kemal.
Aga be. <laughs> Sabah sabah rektesine 3 trin 6 buz
Aa,
5 ila 8 mutluluk var.
koy, geçmezse kendime söveceğim.
5 ile 8 mutluluk var. Teşekkürler Batucuğum.
Ya
Teşekkürler.
<laughs> adam ismini Hellbreaker yapmış.
Allah Raptor 8 olmuş.
Yok ya, bence burada bir 9
Bu
Abi zaten hepsini 8'e sen basmadın mı?
var ya.
Evet.
Bunların.
İki tane emanet istememiz var sadece. Şunlar.
Kemal'im nerede? Kemal'im
Kemal abinin mi?
Yok.
Kemal abinin.
Başka bir arkadaşı.
Kemal lan.
Enes abinin.
Yok yok. Buradan değil ya.
Şel yandı mı lan?
Şel yandı kanka.
Vay amına.
Dur info vermeyin de yayından takip ediyoruz hocam lütfen.
Buraya çekti arkadaşlar. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Evet.
Magemiz yok ya.
Gene kimse yok. Tıkladık ama. Neyse full mage moruk. Full mage.
Bakıyorum. 3 4 okçu var ya.
4 mage abi. Ne zaman kendime
Gerçi o da doğru. TK'ya yetiş de.
Tekrar buna bir iki item ekleyeceksin.
Yok sen.
Ulan Türkiye'de
Geliyorum. Selamun aleyküm.
Ne geçti lan?
Selam.
Yok ya, lavabodan geldi.
Daha devam ya.
Sonra mimar olmaya karar verdim.
Ya 9 şey de basabilirsin kardeşim.
İyidir, tamamdır. Maşallah.
Bana vazgeçin 9 bas.
Var
Ben payımı alırım zaten.
Orada Serhat geldi.
<laughs> 9 Raptor bas.
Mahmut her zamanki mekana gidiyor.
O XP bas kanka.
Alır.
Abi orada şalın kapatayım da.
Tamam. Discord'dan ya atıyorum sana ben. Hadi görüşürüz.
Ferman gözünü seveyim info verme çocuğa.
Sesin kapalı bu arada Mahmut.
Ne oldu?
Sesi kapalı
Evet mi arıyor?
Fermanımı
Ses gelir yani.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Seko'nun itemi vardı. <coughs> İki tane 8 Raptor, bir 8 VB'miz var. Ben bastım.
Canım upgrade çekti ya.
Yandı sonra Raptor geçti. Ben anlamadım ki.
Bu arada kalkanı bugün alt olacak.
7'si 20K.
Anıl
Aa geçti lan.
yanınızdaki adamı kim sandım biliyor musun?
7. Kendine gelince yapıyor, hallediyor.
Zaten başlayamıyoruz. <laughs> 9 bas çabuk payımı aldım.
Trade atıyoruz, bir GB veriyoruz, almıyor.
Ha biz bir GB aldık. <laughs> Trade'li bir GB adam bana yazıyor. Niye kabul etmiyorsun?
Alırsın. Salla.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mahmut yine mi basıyorsun ya?
Aynen.
Hadi hayırlısı olsun.
Parlıyor kardeşim üstünde. Ağzım yapmana gerek yok yani.
Eyvallah.
Her yerden gözüküyor.
Şuradan bir şey geçse var ya.
Oğlum bu Hellbreaker kim amına koyayım ya? <laughs> Sikeceğim.
Sağ üst sol üst.
Millet sövüyor çocuğu.
Gördüm ya.
Aleykümselam. Yo anladım ben seni 3-7 de.
Artı 6'ya yine Trina ile yandı biliyor musun?
Of. Sen de benim kaderim ya. MS Quest M. Seko. Bakma sakın alta bak bakma.
Şu an ne yapıyorsun sen, yayında mısın?
Yayındayım. Baktın değil mi Seko?
Elblot 9 daha mı pahalı ya?
Kanka ben ağzımı açmıyorum.
Bilmiyorum ki abi. Baktın çünkü.
Ne gitti?
Bu kadar para etmiyor galiba o silah ya.
Raptorlar da yandı.
Yapma.
1K falan ediyor herhalde. Sen baktın çünkü alta çıktı sende.
Kanka benim alt açık da aynen.
Neyse yapacak bir şey yok. Büyük düelloyu belki yarın akşam yaparız ya.
Hadi bakalım yayından takip edelim.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah Manli.
Kardeşim bekle basma.
Diyek artık ya. Diye diye dilimize tüy bitti kanka.
5-8'de mutluluk var.
Onu son ana saklıyorum. Vallahi artık bir şeyler hop.
Aga be.